Çocukların uyku düzeni de erişkinlerinki gibi kişiye özeldir. Çocuklar da erişkinlerde olduğu gibi bazen kısa uyuyan özelliklere sahip olabilir, bazen çok uzun uykulara ihtiyaç duyabilir. Dolayısıyla çocuğunuzun uykusunu düzenlerken öncelikle onun kişisel özelliklerini göz önünde bulundurmak gerekir. Az uykuya ihtiyaç duyan bir çocuğu, geceleri oturmaya eğilimli, baykuş tipine yakın özellikleri olan bir çocuğu akşamleyin erkenden uykuya yatırmak, onun psikolojisinde bozukluklara, aile içinde çocukla tartışmalara sebep olmakta. Dolayısıyla çocuğun psikolojik gelişimini iyi etkileyememektedir. Yine sabahları geç kalkma eğiliminde olan bir çocuğu, sabahleyin erken başlayan bir yuva, okul nedeniyle erken uyandırmak çocuğun uykusunda kısıtlamaya sebep olur. Nedir uykudaki kısıtlamalar sonucu ortaya çıkan bozukluklar? Öncelikle burada kilo ve gelişim bozukluklarını görmekteyiz. Daha az uyuyan çocuklar, uykusundan fedakarlık eden çocuklar, bir hastalık dolayısıyla yeterli uyuyamayan, kaliteli uyuyamayan çocukların gelişiminde, özellikle de fiziksel gelişiminde bir aksama olduğunu, yaşıtlarına göre daha küçük kaldıklarını, daha şişman olduklarını bilmekteyiz. Sadece fiziksel gelişimle etkilenmemekte, çocukların psikolojik gelişimleri, öğrenmeleri, hafızaları, davranışları da bu uyku yoksunluğundan negatif olarak etkilenmektedir. Daha uzun dönemde baktığımızda çocuklarda hem daha kilolu olmaya hem de diyabete bir yatkınlık uyku yoksunlukları sonucu karşımıza çıkan diğer bir olaydır. Kısa süreli yoksunluklara baktığımız zaman eğer birkaç gün süreyle çocuk uyuyamıyorsa ya da eksik uyumak zorunda kaldıysa aynen erişkinlerde olduğu gibi ertesi gün yorgunluk, uykuya eğilim, konsantrasyon bozuklukları, birkaç gün uzatıldığında ise daha çok bağışıklık sisteminde bozukluk, enfeksiyonlara yatkınlık gibi problemlerle karşılaşmaktayız.